Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı on iki delille yirmi ikinci söz ve otuz üç delille otuz üçüncü söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı on dokuzuncu söz ve on dokuzuncu mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan onuncu söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup kırk vecihle mucize olduğunu anlatan yirmi beşinci söz. Meleklere imanın iki artı iki dört eder katiyetinde anlatıldığı yirmi dokuzuncu söz. Kader gibi zor bir meseleyi altı yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı yirmi altıncı söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor. Kafandaki soruların cevaplarını alıp aklen, kalben ve ruhen huzur bulmak istiyorsan şimdi okuma vakti. Başlıyoruz.
Selamünaleyküm, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah Ramazan Risalesini okuyacağız. Yani yirmi dokuzuncu mektubun ikinci Risalesi olan ikinci kısmı okuyacağız. Ee, biliyorsunuz önümüzdeki hafta, hatta bu hafta cumartesi oruç tutmaya başlıyoruz inşallah. Ee, zaten Ramazan denince de akla oruç gelir. Bugün de Üstad Hazretleri burada Ramazan orucunun hikmetlerinden bahsedecek. Yani şahsi hayata bakan hikmeti var, toplumsal hayata bakan hikmeti var, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan hikmeti var, kişinin kendi nefsine bakan hikmetleri var. Bunun gibi çok farklı hikmetleri var, çok fazla hikmeti var. Ama bugün inşallah dokuz nüktede dokuz ayrı hikmeti işleyeceğiz. Rabbim istifademizi arttırsın. İnşallah başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci Risale olan ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci kısmın ahirinde şair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetleri zikredilecektir. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetlerinden dokuz hikmeti beyan eden dokuz nüktedir. Birinci, Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Birinci nükte. Ramazan-ı Şerif'teki savm, İslamiyet'in erkan hamsesinin birincilerindendir. Hem şairi İslamiye'nin azamlarındandır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat-ı içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem ni'am-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretine halk etti ve bütün enva-ı nimeti o sofrada min haythu la yehtesib bir tarza o sofraya dizdiği cihette kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyette ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavr-ı ubudiyetkarane göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? İkinci nükte. Ramazan-ı mübareğin savmı yani orucu, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihette çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbaahından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetli olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak nihayet derecede bir belahet olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva nimetinin nevi beşere zemin yüzünde neşretmiş, ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmündedirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz, onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstahak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki münim hakiki o esbaptan hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmek de olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetlerini derk edemiyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetli bir nimet ilahi olduğuna kuvve-i zayikası şehadet eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder.
İşte bu surette oruç, çok cihetlerle hakiki vazife-i insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Üçüncü nükte. Oruç, hayat-ı içtimai insaniye baktığı cihette çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükr-ü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardım yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Dördüncü nükte. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşa hareketi fıtri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memlüktür, hür değil, abdir. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Beşinci nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu, nefsin tehzib-i ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsi insaniye gafletle, nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecede kusurunu göremez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Adeta polattan bir vücudu var gibi, la yemutane kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Şiddet bir hırs ve tamah ile ve şiddetle alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemal-i şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Hem netice hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez, ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır.
İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiye iltica bir, iltica bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Altıncı nükte. Ramazan-ı Şerif'in siyamı Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihette ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın Ramazan zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malaniyat halattan tecerrüt ve ekl ve şürbün terkiyle melekiyet vazife, vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den belki mütekellim-i ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem-i İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in kuşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviye arzları, semaviyeyi, semaviyi arzları işittiriyorlar. Her Ramazan Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarza gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın sair efratları bazıları huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddesede, mukaddeste nefs-i süflinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyet-i nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise ve o mescitteki cemaatin manevi nef- nefretine ne kadar hedef ise öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli siyame muhalef edenler de o derece umum alem İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Yedinci nükte. Ramazan'ın siyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amel bire bindir. Kur'an-ı Hakikinin nas hadis ile her bir harfinin on sevabı var, on hasene sayılır. On meyve-i cennet getirir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de otuz bin hasene sayılır.
Evet, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. İşte gel bu kutsi ebedi karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki bu hurufatın kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsiz bir hasarette olduğunu anla. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet münbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemai amal için bahardaki mahin nisandır. Saltanat-ı rububiyet-i ilahiye karşı ubudiyet-i beşerinin resmi geçit yapmasına en parlak, kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek, içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve heva, hevaperestane müştehiyatına girmemek için, müştehiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya muvakketen hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetini veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakketen bırakmakla uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayat-ı bakiyi tazammun eder kazandırır. Evet, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırrı, bu sırra bir hüccete katıadır. Evet, nasıl ki bir padişah müddet-i saltanatında belki her senede ya Cülûs-ü Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesine değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelal'i, o on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden ferman-ı alişanı olan Kur'an-ı Hakîm'i Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher Rabbani ve bir meclis-i ruhani hükmüne geçmek mükteza hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galis, galis tabirlerden ayırmakla onu oruç tutturmak.
Ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek, mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyler işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an'ı dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazatı da bir nevi oruç tutulmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatili eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Sekizinci nükte. Ramazan-ı Şerif insanın hayat-ı şahsiyetine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perhizdir ve tıbben bir hımyedir ki insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe mayeşa hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram, haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Serkeşhane dizginini eline alır. Daha insan ona binemez, o insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır. Riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihette haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayat-ı maneviyi bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyet-i mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç on beş saat, sahursuz ise yirmi dört saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onları unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazar dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vaziyetlerini muvakketen unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler, nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te Müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar, mazhar oluyor, oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi letaifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Dokuzuncu nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermek de ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyetini istiyor. Kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunlu, firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrini gösterir, abd olduğunu bildirir. Hadisi rivayetlerinde vardır ki, Cenab-ı Hak nefse demiş ki, ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş, ene ene, ente ente. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş, men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente rabbir rahim ve ene abdikel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir Rabbinim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekune leke rıza'e ve lihakkihi edâen bi'adedi sevabi sevabi kıraeti hurufil Kur'ani fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. İtizar. Şu ikinci kısım kırk dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tahsis edebilirler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı on iki delille yirmi ikinci söz ve otuz üç delille otuz üçüncü söz.
Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı on dokuzuncu söz ve on dokuzuncu mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan onuncu söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup kırk vecihle mucize olduğunu anlatan yirmi beşinci söz. Meleklere imanın iki artı iki dört eder katiyetinde anlatıldığı yirmi dokuzuncu söz. Kader gibi zor bir meseleyi altı yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı yirmi altıncı söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor.